When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I.
Bu da buranınmış arkadaşlar. Kharkiv'inmiş. Thanks. Bir tane Americano aldım. Daha sonra bir de fındık aldım şurada. Şu ileride bir yerde oturayım. Şu piyanoyu da adam akıllı çalan çıkmadı ya. Kaç bak iki, dün bir gün, bugün de ikinci gün. Yanından geçiyorum. Şöyle güzelce çalan bir çıkmadı. Bence bunun paketleme yerine Kharkiv yazmışlar ya. Buranın değil. Türkiye'nin falandır. %99.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you.
Burada pazar yeri var arkadaşlar. Biraz da oraya gezelim istedim beraber. Bu da pazarın girişinde çekirdek satıyor. Çekirdeği kuşlar yiyor. Alttan fare ne kemirirse. İşte pazarın önündeki satıcı. Şurası balıktı. Şurası da tavuk. Mesela yürek 75 diyor. Tavuk göğsüne 97 diyor. Bu bizde fileto diyorlar bu. Yani tavada pişirilene 92. 1920.
4 dolar bu. İncir 150. 5 dolar da incir. 4,5 dolar fındık. 5 civarı da incir. Mesela bir kilosu var 80'e, bir kilosu var 110'a, bir kilosu var 155'e, 185'e değişiyor.
Вот это смотрите еще.
Tek 175'miş. O diğerleri ne olduğunu bilmiyorum ama inek olan inek tereyağı 185 grivna. Yani bu da 7 dolar gibi bir şey yapıyor. Bizim TL değeri her gün değişiyor. Ben size dolar olarak söyleyeyim, siz hesaplarsınız artık.
Это хороший камера. Это хороший.
Burada fıstık 350 ve 400 grivna. 12 dolar falan yapıyor şu. Bu da 13 dolar. Burada kuru yemişçiler genelde Türk asıllı ya da İran. Bakınca öyle gözüküyor. Pazar böyle. Makarna da 23. 23 grivna. Çubuk makarna. Ama bizim yani birinci kalite değildir yani düşük kalite olanlar makarna 23 grivna. O da 1 dolar. Tam biraz az. Çay, kahve, bisküvi, oyuncak, makarna, daha böyle uygun şeyler. İkinci sınıf ürünler satılıyor genelde bu tip pazarlarda. Dün demiştim Lopan Nehri diye. Yağmur yağıyordu, pek yürüyememiştim. Bu nehrin boyunda yürürüm. Oradan tren garına geçerim. Ha bu arada pazarı beğendim. Pazar temiz, düzgün bir yerde yani öyle pis bir yer değildi. Buralarda değişik bir otomatik sistemi var ya. Bu kapı açmak için kullanılan sistemi size göstereyim onu. 2-3 tanesine birden basıyorsun, açılıyor. Üstünde de şöyle bir anahtar var ya. Tren garına geldim. Mesela burada şurada yaya yolu çizmemişler de tramvay yolu olduğu için şurada tabelası var yaya diye. Yol veriyor herkes. Hatta ben geçmiyorum diye selektör yaptı demin araba belki.
Ups. Şurası tren garı.
You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon.
Tren biletini alana kadar ya bağrım çatladı desem yeridir ya.
En azından Ukrayna'nın first class'ında görmüş oluruz.
Kadın şeyleri bile bilmiyor. Harfleri bile bilmiyor. Yani tek benim soy ismimi yazacak, ter yazıyor. Saçma sapan şeyler yazıyor. Cama elimle böyle işte harfleri çizdim falan öyle anlattım. Ancak ki bilet alabildim yani. Yarın geceye 11'e işte şu tren numarası 063. Şu 6 vagon. Bu sefer 2 kişilik aldım ya. Gelirken gerçi yine 4 kişilik hatta 2 gelmişti ama bu sefer de first class diye mi geçiyor artık bilmiyorum da ben bu sefer 2 kişilik aldım. Fiyatlara baktım, ikisine gösterdi. Şu tren garının yanındayım şu anda. Yarın gece giderim. Sabahleyin oradan da merkezdeki havalimanına geçerim. Orada antijen testi yaptırırım. Sonra Kiev'de biraz kalırım. Ertesi gün de zaten Çernobil turuna gideceğim. Şuna bineceğim arkadaşlar. Şu kırmızı var ya.
1960 yılından 1999 yani 2000 yıllara kadar üretilmiş. Daha halen Prag'ın tramvay sisteminde en güvenilir araçmış. Bir ara o kadar çok üretilmiş ki dünyada en çok üretilen troleybüs olarak ilk sıraya girmiş rekorlar kitabında. Yani bu 2015-2020 bu senelerde bile dünyada en çok kullanılan tramvaylardan bir tanesi. O zamanlar için de daha çok zaten Doğu bloğu ülkelerinde kullanılmış. İşte atıyorum Çek Cumhuriyeti'dir, Yugoslavya'dadır, Rusya'dır, Ukrayna'dır. Yani daha çok bu ülkelerde kullanılıyor.
Trende şey var, böyle bir uzun ince bir şey, demir. Şurayı değiştiriyor. Demin trenden indi kadın. Bunu sağ taraftaydı, ileri tarafa aldı. Buradan böyle diğer tarafa gitti. Kharkiv'in en sevdiğim caddesi Poltavieski. Okuyamıyorum ama burası yani. En sevdiğim yer burası oldu ya. Kharkiv içinde.
Ha bu neden mi dersin? Eski binalar var, az katlı yapılar var. Hatta size neden sevdiğimi böyle birkaç fotoğrafa göstereyim.
We wait, hear the birds and feel the sun. Side by side, our days are done.
Ben bunun tek vagonlusuna bindim. Bu iki tane mesela. İki vagon var şimdi. Burada Derzhprom meydanı. Şu karşıdaki bina. Park. Şurası. Aşağı doğru bana doğru geliyor. Buradan iki ağacın arasından gidiyor. Bu şekilde burası komple bir meydan. Yalnız şu an işte orta taraf otopark olarak kullanılmış. Sağından ve solundan da araç trafiği akıyor. Ukrayna'nın en büyük, Avrupa'nın da yani ilk 5 büyüklük olarak ilk 5 meydanından bir tanesi herhalde.
Hatta şu ilerideki parkın içinde eskiden Lenin heykeli varmış. Ama Avrupa ile olan ilişkiler, sonra Rusya ile olan sıkıntılar derken ülkedeki birçok Lenin heykeli yıkılmış buradakiyle beraber.
Bir tane Americano aldım. Derzhprom meydanında. Dün de aldığım birkaç tane böyle kurabiye gibi şey vardı. Onunla beraber yerim. Şurada boş bir yer bulayım kendime. Şimdi gelin arkadaşlar hızlıca bir meydanın içerisinde bir yürüyelim. Şimdi arkadaşlar Gorki Park'a gidiyorum. İlk önce Şevçenko Park'ı görüyorsunuz. Sonra demin gösterdiğim Derzhprom meydanını geçtikten sonra devam ederseniz Gorki Park'a çıkıyor.
Bu parklar hep birbirine bağlı. Mesela Şevçenko Park'a büyük dedim ama bu ondan da büyük. Arkasında başka bir park var, o da büyük. Bunların hepsi birbirine bağlanarak.
Mesela Kharkiv'de ilk önce bu Şevçenko Park'tan başlayacaksın. Sonra Derzhprom Meydanı, Gorky Park, sonra Sarziyan Botanik Park diyorlar. Oraya doğru devam edeceksin. Bu kilometrelerce sürüyor park. Bir parktan diğer parka diye böyle yürüyüp gidiyorsun. Kiev'de de benzer durum vardı yani, ondan farklı değildi.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight.
Aşırı güzel sesler var ya.
Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and is bright.
Yani müthiş bir atmosfer var ya. Parkları müthiş.
Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more.
İnsanın buralarda yürümeye karşı bir sevgisi olmasa bile yürüyesi geliyor. Ki ben yürümeyi seven birisiyim. Daha da her yere yürüyesim geliyor. Yalnız şurada kaza olmuş. Bak bisiklet yerde paramparça da. Herhalde çocuk da şeyde, ambulansın içerisinde. Bakın şöyle göstereyim. Şurada. Ambulansın tam önünde bisiklet duruyor zaten yerde. Şu arabaların da hastasıyım ya. Yerden bayağı yüksek. Çok geniş. Ve çok diri gözüküyor ya. Çok diri. Buralar Kharkiv'in dışı arkadaşlar biraz. Böyle köyler falan başladı. Böyle. Şurada su pompası var. Şurada. Oradan su dolduracağım şimdi. Şuradan bastırınca böyle geliyor. Bildiğim kadar yürüyeceğim ya. Şu şekilde hep evler var. Küçük. Köyleri bildiğin. Köy hayatı. Size arkadaşlar gezdirmeye devam edeyim bu şekilde ben aynı zamanda da. Yani konuşarak. Hiç beklemeyeceğiniz kadar güzel. Sakin. Mesela geziye çıkmışlar. Karı koca çocuklarla beraber.
Şu an güneş batmak üzere. Şöyle oldu kızı gökyüzü. Arkamda şöyle. Karanlık olacaktı ama gökyüzü kızarınca aslında hava aydınlandı.
Şimdi burada bir AVM var. Fiyatlara topluca bakmak istedim. Hani hepsi bir arada olsun. Market, elektronik, kıyafet, hepsinin bütün fiyatlara bakmak, incelemek istedim. Ayrıca bahçesinde de Eyfel Kulesi var çakma. Onu da görmüş oluruz.
Burada da bir abi bisiklet sürüyor. Müzik de dinliyor. Tam bisiklet sürülecek yerler. Hava da çok erken aydınlanıyor. Çok çok geç kararıyor. Saat 8.30 ve daha kararmasına yarım saat var. 9'da falan ancak kararır.
We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right.